Evet arkadaşlar, kazanım yirmi dört sorularıyla devam edeceğiz. Ama önce bir öğretmen notumuz var, ona bakalım. Doğrusal fonksiyonlarda ben size özet geçeyim kısaca. E, y eşittir ax artı b şeklinde. Yani biz aslında fx eşittir ax artı b şeklinde yazabiliyorduk. Eğer bize fonksiyonda bazı değerleri verirse, mesela aşağıdaki örnekle göz önünde bulundurarak f iki ve f eksi üç verildiyse bu değerleri yerine yazarak eşitlikleri kullanıp iki bilinmeyen denklem çözerek a'yı ve b'yi bulacağız. Sonrasında fx fonksiyonunu oluşturabileceğiz. Hemen örneğimize geçecek olursak f iki beş olarak vermiş. F'de x gördüğümüz yere iki yazacak olursak iki a artı b olacaktır ve bunun beş olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan eksi üç yazarsak eksi üç a artı b olacaktır. Bunun da eksi bir olduğunu biliyoruz. O halde buradan aşağıdakini eksiyle çarpacak olursak yukarıdakinden aşağıdakini çıkaralım. beş a b'ler gider eşittir altı olur. Yani a eşittir altı bölü beş gelecek. A yerine altı bölü beş yazacak olursak on iki bölü beş artı b eşittir beş olur. Buradan da b eşittir beş eksi on iki bölü beşten payda eşitleyecek olursak yirmi beş eksi on iki on üç bölü beş olur b değerimizde. O halde fx altı bölü beş x artı on üç bölü beş olacak. Bizden f dört istenmiş. X yerine dört yazacak olursak f dört eşittir altı çarpı dört bölü beş artı on üç bölü beş olur. Bu da yirmi dört artı on üçten otuz yedi bölü beşe eşit olacaktır. Yani cevap C seçeneği gelecektir. İkinci sorumuza geçiyoruz. F doğrusal fonksiyon demiş. Doğrusal fonksiyon dediğinde hemen fx eşittir ax artı b şeklinde yazabiliriz. Buradaki eşitlik sağlandığına göre f'de x yerine x ve x artı dört yazıp topladığımızda altı x eksi sekize eşitleyebiliriz. O halde ax artı b fx'i verdi bize, artı x yerine x artı dört yazarsak a çarpı x artı dört artı b olacak. Burası altı x eksi sekize eşitmiş. Düzenleyecek olursak ax artı b artı ax artı dört a artı b eşittir altı x eksi sekiz olur. Buradan düzenleyecek olursak x'ler kendi arasında eşit olacak. Yani iki a eşittir altı ve diğer taraftan dört a artı iki b de eksi sekiz olacak. Buradan a eşittir üç gelir. A yerine üç yazacak olursak on iki karşıya gönderirsek iki b eşittir eksi yirmiden b eşittir eksi on oldu. Yani fx fonksiyonumuz üç x a x pardon eksi on olacakmış. Bizden f üç değeri istenmiş. F üç için de üç çarpı üç eksi ondan dokuz eksi on eksi bir olur. Cevap E seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Ne demiş bize bakalım. Bir tatlıcı bir tepsi baklavanın maliyetini hesaplamak için bir formül geliştirmek istemiş. Bunun için tepsinin boş hali beş lira.
Tepsi beş T L. Hazırlanmış olan baklavanın beş adedi otuz iki lira olarak belirlenmiş. Yani beş baklava otuz iki ise baklava da otuz iki bölü beş T L olacak. Şimdi on x tane baklava hazırlamak için gerekli olan ücreti belirleyen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Biz normalde beş lirayı zaten vereceğiz tepsi için. Artı on x tane baklava vereceğiz ve her biri için de otuz iki bölü beş T L verecektik. Buna fx fonksiyonu olarak yazabiliriz. O halde fx'imiz şuradan sadeleştirmesini yaparsak iki kalacak. altmış dört x artı beşe eşit olacaktır. Bu şekilde fonksiyonumuzu oluşturabiliriz. Cevap D seçeneği olacaktır burada da. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.